Herkese merhaba. Bugün sizlerle Kraven'ın Son Avı çizgi romanını inceliyoruz. Bu çizgi roman isimden de anlaşılacağı kadarıyla Kraven ve Spider-Man'in bir macerasını konu alıyor. Şimdiden uyarımı yapmam lazım ki diğer Spider-Man serilerine göre daha karanlık bir hikayesi var. Yani küçük yaştaki çocukların okumasını pek önermem o kadar. Yani beni bile etkiledi yani bu yaşta. Gerçekten etkileyen bir hikayesi var. Biraz konuya e, gelirsek Kraven Spider-Man'i öldürüyor. Mezara koyuyor. Sonra e, mezara koyduktan sonra Spider-Man'in üstündeki kostümü alıp e, kendi üstüne takıyor. Sonra işte e, gidip biraz örümcek adamın gözünden e, Spy- Spider-Man olmak nasıl bir şey onları falan biraz e, test ediyor. İşte gidiyor Mary Jane'in yanına falan gidiyor. Mary Jane ama orada hemen anlıyor Kraven Kraven, ol, Kraven olduğunu anlamıyor da Peter Parker olmadığını anlıyor. İşte o da korkuyor falan. O, öyle hikaye yürüyor. E, fazla spoiler'e girmeyelim. Konuyu bu kadar anlatalım. Biraz da şimdi çizimlerine falan girelim. Başka şeylerden bahsedelim. Çizimler gördüğünüz üzere böyle. Eski tarzda çizim. Yine kuşe kağıt değil, saman kağıt. Bunun kuşe kağıdı da vardı ama yanlış hatırlamıyorsam. Biraz daha üstüne para ekleyip alabilirsiniz onu da. Hikaye karanlık, çizimleri de biraz karanlık gördüğünüz üzere. Yani şöyle gösterelim. Kraven'ın Son Avı. Şöyle arkası. Biraz daha göstereyim çizimlerini. Bu şeydeki en arkadaki şeyler. Şöyle. Böyle. Şu an güncel baskısı bulunan bir çizgi roman, internette bulabilirsiniz rahatlıkla. Biraz fiyatı pahalanmış olabilir ama yine de bulursunuz yani. Böyle. Bu arada one shot olarak da okunabilir. Yani tabii bunun Spider-Man'in bir okuma sırası var. YouTube'da bulabilirsiniz onu. Komik Adam veya Malçka kanalında bulabilirsiniz. Ama one shot olarak da isterseniz bunu okuyabilirsiniz. Böyle Marmara Çizgi'nin bastığı bir eser. Kraven'ın Son Avı. Benim puanım on üzerinden dokuz. Yani e, tavsiye ederim herkese. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.